Milyonlarca insanın hayat kalitesini bozan oyun düşünün. Oyun deyince aklınıza bir oyun insanın hayatını nasıl kötü etkileyebilir diye sorabilirsiniz. Aslında çok basit. Oyunun ismini söylemeden önce gelin zararlarına bakalım. Gereksiz sinir, saygısızlık, bağımlılık, asosyallik, diksiyonda sorun yaşama gibi şeyler gözükebiliyor. Peki bu hangi oyun? League of Legends. Birçoğunuz bu oyunu biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için hemen özet geçeyim. beşe beş takımlardan oluşan iki takım rakip takımdaki Nexus yani kristal gibi bir şeyi yok etmeli. Nexus'a ulaşmak için öncelikle rakip takımdaki kuleleri yok etmelisiniz. Bunun harici üç koridor ve bir orman bulunmaktadır. Her koridordaki oyuncular farklı rolleri ve görevleri olur. Ormanda ise takım arkadaşlarınızı güçlendirebilecek bufflar olur. Oyunun kötü yanı ise takım oyunu olmasına rağmen kimse umursamaz. Herkes birbirine suç atar ve aşırı derece küfür içerir. Abim bir kuzen vasıtasıyla bu oyuna başlamıştı. İlk gördüğümde hiçbir şey anlamamıştım. Çok garip gözüküyordu. Zaten o zamanlar grafik kalitesiz olduğu için hiçbir şey anlaşılmıyordu. Ben de ilk hayattaki hatamı yapmıştım. Öğrenmek istemiştim. Aradan uzun yıllar geçtikten sonra abim ve kuzenim oyunu bırakmıştı. Sadece ben oynuyordum. LoL'den başka hiçbir şey girmezdim. Hoşuma gitmeye başlamıştı. Okula gider hemen geldikten sonra akşama kadar oynardım. Uzun bir süre böyle devam etti. Bu oyun beni daha sinirli bir bireye çevirmişti ve asosyal biri yapmıştı. Bunu fark etmeye başladığımda LoL'den ötürü olduğunu biliyordum ve yavaş yavaş oyunu bırakmaya başlamıştım. Belki abarttığımı söylüyor olabilirsiniz ama hiç de öyle değil. League of Legends yayını yapan bir yayıncının oyunu bıraktıktan sonra değişimine bakalım.
Ryze doğacak. Ryze'ı direkt kesmemiz lazım. Devam devam.
Ölürsek biter oyun, baron alırlar.
Devam. Tamam. Sıkıntı yok. Devam lütfen. Tamam salay. Bak Ryze'ı
Ya niye bana çekiyorsun adamı? Niye bana çekiyorsun? Orospu çocuğu! Orospu çocuğu! Bu kadar mal olunmaz ya. Bu kadar mal olunmaz ya. iki bin on beşten bu yana çok yol kat ettik bu kanalda. Gerçekten çok güzel anılarım oldu. Güzel zamanlar geçtik, hep birlikte eğlendik.
O zaten iyi bir insandı. Onu böyle yapan LoL'du. League of Legends bir oyundan fazlasıydı. Başka bir yayıncıya göz atalım.
Ah. Ay çıldıracağım chat. Bu oyun beni kanser edecek. Hasta olacağım. Help. Ah.
<laughs> Ya nasıl kaybediyorum? Oğlum bu maçı nasıl kaybediyorum? Ne yapabilirim ki bu maçı kazanmak için daha fazla?
Abi toparlarsın. Toplarsın abi. Abi toplarsın valla. Abi lütfen sana canını sıkma. Seviyoruz seni. Bakın dostlar, yemin ediyorum. Bakın dünyanın en pozitif, değil mi? Pozitif bir yorum bu yani. Abi üzülme. K- keyfini kaçırma. Seni de seviyoruz.
Bu oyunu oynayıp sonradan bırakanlar gördüğünüz gibi ciddi bir değişiklik yaşıyor. LoL'de küfür, argo çok fazla kullanılır. Bunun sebebi tamamen ego tatmini ve karakterdir. Günlük on iki milyon kullanıcıya aktif olan bu oyunda ciddi mental sorunları yaşarsınız. Biraz da iyi yönlerine bakalım. Arkadaşlarınızla haftanın iki üç günü falan oynadığınızda zevkli olabiliyor. Tamamen eğlence odaklı oynadığınız zaman hiç sorun olmaz. Fakat amacınız rank kasmak ise geçmiş olsun. Videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz ve bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız kanala abone olarak ve like atarak dile getirebilirsiniz.